Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir modelle karşınızdayım inşallah, Allah izin verirse. Bakın midye modelimiz çok güzel bir model, değişik bir model. Bunu her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben iki renk çalıştım. Bebek, büyük battaniye, berelerde, şapkalarda harika olur. Çok da güzel. Bakın arkası bu şekil. Önü ise bu şekil. Çok güzel kabartmalı. Harika bir modelimiz. Anlatmaya başlayayım inşallah. Ben on dokuz tane ilmeği attım. iki diş haroşa ördüm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve başlıyorum. bir, iki, üç tane ilme ördüm. Bir tane düz örüyorum. beş tane ilme atıyorum ters, ters olarak. iki, dört, beş. Arkadaşlar biz siz bunu bu kadar sık olmasını istemezseniz bunu yedi, dokuz yapabilirsiniz. Tek sayı olmasına dikkat edin. Bu aralığı siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz. iki, dört, beş. beş, altıncı ilmemi düz olarak örüyorum. Arkadan ise tersi ters, düzü düz olarak örüyorum. Şu kenar ilmeğimden sonra iki tane düzüm var. Bir tane ters örüyorum. Arkası düz oluyor arkadaşlar. Önü ise haroşa oluyor. iki, üç, dört, beş. Altıncı ilmemiz ters. Yine aynı şekilde. Ben bu şekilde kaç ilme başlayacağım size göstermek istiyorum. Evet. beş sırayı tamamlayacağım arkadaşlar. Bu üçüncü sıram.
Gidip geleceğim. Tamamlayacağım arkadaşlar. beşi. Ondan sonra modelimiz çok kolay dediğim gibi. Bir tane tığya ihtiyacınız var. Ben tığla yapıyorum. Ee, şişle zannedersem zor olur. Ben denemedim gerçi ama. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz yaklaştırmak istiyorum. Evet. Şimdi eğer bu e, midyelerimizin boyunu daha uzun olmasını isterseniz siz e, şu sayıyı daha arttırabilirsiniz. yedi sekiz sıra verebilirsiniz. Ama benim için beş sıra ideal oldu. Fıstık gibi güzel düştü. Bakın şu ilk ilmeğimin içinden bir tane ilmek çıkartıyorum. Altından bir tane daha, bir altından, bir sonrakinden bakın ipimin boyunca çekiyorum. Şimdi ip takılıyor. Evet. Şu şekilde çekiyorum. Çektim ve evet. Hemen şişimi takayım. Evet arkadaşlar, bakın ilkini tamamladım. Şimdi diğer ilmelerimi haroşa olarak örüyorum. Şu şekilde. Şuraya geldiğim zaman şöyle şişim az olduğu için hemen içinden alıyorum bak. Bir altından şu gözüküyor zaten. Altından çekiyorum. Diğerini, bir sonrakini, bir alttakini tek tek bunları Şunu bir alttan alıyorum bak. Şu alttan. Evet. Ve ipimi geçiriyorum. Sıkılıyorum. Ve şişime takıyorum arkadaşlar. Evet. Çok hoş oldu. üç, dört ve beş. Evet. Son midyemizi yapıyorum. Bir sonrakine sürekli bir alttan şu ilmenin arasından, düz ilmenin arasından tığla ipimi çekiyorum ve içinden geçirip sıkılıyorum arkadaşlar bak. Ve şişime geçiriyorum. Evet. Şişime geçirdim. Şu düzleri koyarken arka taraftan koyuyoruz arkadaşlar. Arkadan düzlerimi örüyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Şu altıncı ilmeği terse çeviriyorum hemen. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncı ilmeği şu ortadaki ilme modellerimizi kaydırıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı terse çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, son kez göstermek istiyorum. Bakın yerlerini değiştirerek bu midye modelimizi yapıyoruz. beş tane burada ilmem var, örüyorum ve hemen şu ilmenin içinden ilmeği çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın. Ve bir bir şişimin boyunca çekiyorum.
Evet, son defa çekiyorum. Evet. İlmeğimi sıkıştırıp şişime takıyorum arkadaşlar. Bakın. Şurayı şu şekilde çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Benden bu kadar. Elimden geldiğim kadar tarif etmeye, göstermeye çalışıyorum. Örecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Çok güzel, çok tatlı, cici bir model. Ben severek yaptım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup beni takip edip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı günler diliyorum.